Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese yine merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Önceki bölümde çok gelişememiştik. Bu sefer güzel bir hayat geçmeye çalışıyorum. Bir de bu oyunda bazı modlar yükledim kolaylaştırmak için. Eğer biraz daha e, uzun zamanlarda yani biraz daha şeyde belki zorlayan modlar da yükleyebilirim. Harita, e, noktalama işaretleme falan filan var. Burada E yazıyor. N var. Orada haritada harfler var. Orası bir yerler gösteriyor. Mesela şöyle şuraya bastım, buraya işaret koyabiliyorum. Bunu böyle ev yaptığımda falan filan kullanacağım. Daha bir dakika, ben şöyle ormana doğru gideyim. Şöyle gidiyoruz. Bu arada önceki videoda çok like gelmemiş. Ona biraz üzüldüm ama olsun, düzeltiriz. Daha ilk videomda. Bunda bundan size biraz like bekliyorum. Yani böyle bir yetmiş like güzel aslında. Burada bambular var. Şöyle bana yemek lazım. Şu biyomdan çıkayım. Çok acıktım bir de. Şöyle bir tavuk falan filan yok mu? Bir şu biyomdan bir çıkayım. Hı. Bu biyomdan çıktım. Artık burada yemek bulabiliriz. Koşamayacağım neredeyse. Bu arada. Heh, şöyle çıkalım. Evet, şu bu biyomdan çıkmadık. Daha hala o biyomdayız. Dur, ben şuradan çıkmam için nereye gitmem lazım? Şuraya. Hı, çıktık. Şöyle şuralara gidersek çıkarız. Hayır, daha çok girdik herhalde. Yok, girmemişiz çok. O zaman devam ediyoruz kaldığımız yerden. Umarım eğleniyorsunuzdur. Video çok sıkıcı değildir. Biraz oyun kasıyor. Ben çok şey diyelim. Haritadan bakalım. Harita vardı, unuttum. Yani bunlar hep daha şey. Heh. Aynı yere geldim. Hayır, bir buçuk kalbim var. Ne olur yemek. Yani o kadar riskliyim ki. Şuraya bile atlamaktan korkuyorum. Buradan bir şey olmaz. Her an ölebilirim. Ve o ilk birinci bölümden başladığım çölden devam ederim. Hayır. Buradan ölmem inşallah.
Da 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 da. Ya bir buçuk kalbim var. Sadece altın elmam var. Altın elmamı da yemek istemiyorum. Burada hiç mi canlı yok? Birazdan açlıktan öleceğim ya. Acaba denizden balık mı avlasam? Ben küçük bir darbeden ölebilirim. Arkadaşlar bu arada oyun bayağı kasıyor da. Hmm, bir haritadan bakalım. Bir dakika, harita nasıl açılıyordu? Hmm, bir dakika. Şöyle bakalım. Bana biraz yemek lazım. Ha, karpuz, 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 karpuz. Şöyle karpuzları yiyelim. Bir de şöyle animasyon ekledim. Biraz daha tatlı görünsün diye. Yeme animasyonu falan filan. Başka var mı? Neyse. Burada var. Arkadaşlar şu nerede de düşüyordum. İnek var. Ama benim şey, bir dakika. Taşım var. Crafting table'ım yok. Şöyle. Şuradan şöyle bir kendime balta yapacağım.
Bir dakika, bir şey demiyorum. Şöyle. Neyse. Tamam. Daha bir sürü şeyler var. Bir de şu ha, şu haritadaki şey işaretler de, yani yanlarda E, S, V var. Onlar da benim kaybolmam için. Mesela yukarıda yukarısı north, aşağısı south, yani yönler var. South güney. Güney, e, south güney, o zaman north kuzey. Güneş nerede? Tarzan olduk. Bir dakika, Dream Challenge yapıyoruz. Piu. Ben bu biyomdan nasıl çıkabilirim? Bir dakika. Şu harita şeyi nasıl şey yapılacak? Hmm. Harita ayarları Y. Tamam. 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 Y. Ve bir, bir, bir büyük yapalım. Şöyle bir gezelim. Bakalım. Ve buradan bir sürü bu arada. Harita bir yüklensin. Ve akşam oluyor. Yeniden. Kuyum bulsam şu, şu biyomdan bir çıksam. Bu biyom da çok büyük. Dur. Le.
Karpuzlara şu an ihtiyacım yok. Dur galiba ilerlerden çıkıyoruz şu biyomdan. Aa, hayır, enderman var. Ve iskelet sesleri geliyor. Ve vuruldum bir kere. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Evet tamam, ileride bu biyomdan çıkabiliyoruz. Bunu bekle. Altın şöyle. Sabah olmasını beklemem lazım. Sabah olunca ben geliyorum arkadaşlar. O zaman sabah olunca kadar görüşürüz. Evet arkadaşlar, herhalde sabah oldu. Evet, sabah olmuş. Ben nereye gitmem lazım? Heh. Tam şu tarafa doğru gitmem lazım. Şu tarafa doğru gidersem bu biyomdan çıkacağım. Biraz yemeğim azaldı. Şöyle. Bu arada video on bir dakika olmuş. Bir beş dakika sonra videoyu kapatırım. Hayır. Bu sefer de çok gelişemedik şu. Güzel bir biyom gelse şöyle bir köy falan filan bulsak güzel olacak aslında. Kendime bir ev yapsam. Neyse tamam, bu biyomdan çıkıyoruz. Bir dakika. Ve tamamdır. Bu biyom sınırını açıyoruz şu an. Ve artık bundan sonrası normal dünya. Burası da yarıyor. Burada dik taşlar var. Buradan oraya atlamam imkansız. Oradan gitmem için orada dolaşmam lazım. Ama ben kolayı tercih edeceğim. Tabii ki de bekle. Şöyle şu suya atlayabilir. Abicim ya. Ya şey varmış. Yine ben burada doğdum bu arada. Ha, ama son ölümümü gösteriyor. Bir kilometre gidersem varacağım. O zaman bir kilometre sonra görüşürüz. O zaman bir kilometre sonra geliyorum. Arkadaşlar bu arada buradan giderken böyle güzel bir biyom buldum. Bence burada duralım.
Hmm, şeyi. Hmm, tamam. Burada dururuz. Bekle bir de. Ben şöyle şunu ben buradan harita boyunu normalde hep yüz yapıyorum. yüz. yüz bir oldu, bir dakika. Tam yüz benim için güzel. Ama biraz ilerlere gidelim. yedi yüz seksen altı kilometre, kilometre diyorum. Metre sonra ona ulaşacağız zaten. Ay, burada şey blok varmış. Şöyle kıralım, gidelim. Şöyle. Şöyle benim mantık, biz şöyle büyük geleceğimize şuradan şöyle geçseydik varıyormuşuz. Bir dakika. Heh, tamamdır. Geldim. Aa, koyun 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 koyun. Akşamları artık şey yapabileceğiz. Hayır, yine mi bu biyoma girdik? Arkadaşlar, o zaman ben son ölüme gidip geleceğim. Gidip geleceğim. Ama şu koyunu koyunları öldürmem lazım. Tamam. O zaman bana gelince görüşürüz. Arkadaşlar giderken böyle bir yer buldum. Bu normalde modla birlikte oluyor. O yüzden geldim. Yani modla birlikte oluyor. İçinde sandık var şu evin. Bu ev güzel yağmalar. Her yerde sandık var. Bu demirci mi yoksa? İçinden demir kas çıktı. Güzel. Buradan iki zümrüt. Güzel. Oyunda böyle bir şey yok. Modla bu bu arada. Oyunda böyle bir şey olmaz normalde. Böyle bir şey yok zaten. Baksana şu evlere. Hep değişik. Şurada ne var? Bir işime yaramaz. Burada iki zümrüt var. Takas ederiz köylülerle. Sen ne satıyorsun bir şey? Dur. Sen burada şey satıyorsun değil mi? Sana takas. Aha, dört zümrüte bir tane şey alabiliyorum. Şunu aldım.
Göğüslük olsa keşke o. Şuna bakmıştık. Burada da demir golem var. Bundan da bir demir çekeriz. Burada da sandık var. Aa, ama köylerin yerini bozmak istemiyorum. Onlar da bir canlı. O yüzden buradan giriyoruz. Ama buradan da girilmiyor. Burada demir kazma, burada demir kürek. Burada ekmek, çubuk bu işe yaramaz. Şunu da alayım. Dur bir arada. Burada bir mekanizma yok değil mi? Evet tamam. Bir de buradan bir şey falan açılıyormuş. İki tane demir şeyim oldu. Tam bir aşağı inelim. Buradan güzel şeyler çıktı. Çok güzel. Şuradan pantolonu da çektik. Böyle elma da olsun. Elma barındıralım. Üç tane demir kazmam var. Bu yerden, buradan geçiliyormuş buraya zaten. Çok güzel köyler. Şu köylerden bir daha olursa buraya tabii yine geleceğim. Oo. Ay, o bunlar çok güzel. Bunlar bir dakika bir dakika bir dakika. Benim taş elim <laughs> tamam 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 tamam. Bunları kazdığımızda bunlardan sekiz dokuz tane çıkıyordu. O yüzden onları alacağım. Bunun bir bloğunu şöyle çevirdiğimizde dokuz tane şey ham demir ediyor. Şimdi on oldu. Aynısını altında da yapacağım. Buradan biraz bakır alalım. Şöyle. Ham altın. Burada pusula var. Pusula ihtiyacım yok. Ay saat işte ne pusulası ya. Pusula farklı oluyordu. Burada sandık var. Sandıklardan da buradaki sandıklardan güzel şeyler çıkıyormuş. Buradakiler güzel yağmalanır. Burada burası neresi? Burası da güzel. Neredeyse bir stek şeyim olacak. Ekmek. Zümrüt. Dört tane bu sefer. Buradan buraya geçebiliyoruz. Bir de şuraya. Burada bir şey yok. Buradakiler güzel bir şey yani. Güzel bir yer. En azından yemek falan filan çıkıyor. Tam altmış tane şeyim oldu. Burada hiç gerek yok. Çünkü artık yemeğim fazla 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 var. Şöyle bir demir göğüslük çıksa çok güzel olacak aslında.
Tam altmış üç tane var. Bir tane daha olsa pistek şeyim olacak. Buna baktık. Buna da baktık. Şuralara falan bakmadık. Şuna da bakmadık herhalde. Baktık mı hiç? Bakmışız. Şu küçük eve bakmadık. Bir de şu burada sandık var. Allah pis işime yaramıyor. Buna bakmıştık herhalde. Bakmamışız. Ne baktık doğru. Buradan hatta şey kenarlardan madenlerden topladık. Bunu aç. Peki bir şeyler satıyor mu? Yok kötü. Ben balığı ne yapayım ki? Pişirip yerim ama üç taneye değmez. Ama su kovan da olur. O yüzden alacağım. Kovamla kulaç atacağım. Dur sen mi satıyordun? Heh. Pazarlık et. Şuna da girmedik. Burada da bayağı ev varmış. Ve hepsi yamalanacak evler. Şu bunlar işime yaramaz çok. O zaman uyku çekelim. Bu sefer de bu bölümde bayağı geliştik. Bu arada şeyin yirmi dakikası olmuş. yirmi dakikadır video çekiyorum. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Bu arada bu evlerden birisinde videoyu bitireceğim şimdi. Şöyle. Bir tane daha alayım, altmış dört olsun. Başka karpuz almayacağım. Bu köyde de bayağı şey çıktı. Bu var. Ay. Yok. Ben bu işime yaramaz. Neden geldi?
Ama bu ev, burada bir şey kalmadı değil mi? Şuna bakmadım. Şu sandığa. Bana bir tane zümrüt çıktı. Şunu bir alacağım. Şunu şuraya koyacağım ve şunu da balık koyduk. Tamam, sen burada ol. Ya hayır. Ya da ben senin birlikte taşıyacağım. Canım papuçum benim. Hayır balık balık gitme, sen benim balığımsın. Hayır. Şuna da bakalım, bundan güzel bir şey çıkıyor. Yes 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 yes. Bu da demirci bu arada. İnşallah diğer ikisinden de güzel bir şey çıkmadı. Ne olsun, güzel şeyler çıktı yine de. Bir güzel şeyler çıkmadı, bir de güzel şey çıktı diyorum ya. Köyde yağmalamadığım ev kalmadı, tamam. İlki o modu da yüklemişim. Bir dakika. Artık ben şurada videoyu bitireyim. Şu evlerden birisine gireceğim. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Gerçekten güzel bir videoydu. Bu sefer bayağı geliştik. Bir dakika bir çıkın, ben tek başıma konuşacağım. Güzel, bayağı güzel geliştik. Şunu alalım. Hayır. Hayır. Bekle. Bekle. Hı. Şu demir golemi diğer bölümde öldüreceğim artık. Evet. Ya şu kapıyı açıp kapatmayın. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun daha sonuna gel. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geliyoruz. Videomu beğen, e, abone, abone olup e, beğenmeyi unutmayın. Ve o zaman görüşürüz. Bay bay. Ve iyi akşamlar bu arada. O zaman bay bay, görüşürüz. Kanalıma like abone olmayı unutmayın. Bu bölüm iki. Bunda da bayağı geliştik. Neyse, güzel bir videoydu. O zaman bay bay. Görüşürüz.